Trafik kazaları birçok hayatı ansızın yarıda bıraktı ve bazı ünlü isimlerin ölümleriyle hayranlarını derinden sarstı. Barış Akarsu, genç yaşında müzik dünyasının parlayan yıldızı olmuşken geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Henüz yirmi sekiz yaşında veda eden Akarsu'nun ölümü müzikseverleri yasa boğdu. Ünlü tiyatrocu ve sinema oyuncusu İsmet Ay'ın torunu olan yetenekli genç oyuncu Arda Öziri de motosiklet kazasında hayatını kaybederek büyük bir şok yarattı. Türk müzik dünyasının unutulmaz ismi Kerim Tekin, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sahne dönüşü geçirdiği kazada genç yaşta hayatını kaybetti ve ardında büyük bir boşluk bıraktı. Dünya çapında ise James Dean, Hollywood'un asi ruhu olarak anılırken yirmi dört yaşında geçirdiği trafik kazasıyla hayatını kaybetti. Onun ani ölümü sadece Amerika'da değil tüm dünyada şok etkisi yarattı. Paul Walker, Hızlı ve Öfkeli serisiyle milyonların sevgilisi olmuşken ironik bir şekilde bir araba kazasında hayatını kaybetti. Walker'ın ölüm haberini alan hayranları ve dostları uzun süre yas tuttu. Türkiye'de televizyon dünyasının sevilen isimlerinden Defne Joy Foster da ani kaybıyla büyük üzüntü yaratmıştı. Hayat bazen bir anlık dikkatsizlikle ya da kaderin cilvesiyle sona eriyor. Trafik kazalarında hayatını kaybeden bu ünlü isimler geride yalnızca sanat eserlerini değil, kalplerde silinmeyen hatıralar da bıraktı.